Merhaba arkadaşlar.
Burada
<laughs> Oo, tipe bak.
Kaç yaşında burada? Kaç yaşındasın Enes?
Kaç yaşında olabilirim, şu tipe bak.
kaç yaşındasın burada?
12, 13, 15.
Yok be, o kadar küçük değilim. 10, 10, 14, 15, 15 yaşında olabilir.
Bence var ya bu 10, 14.
15-16.
Bakalım ne demiş Enes Batur.
Merhaba arkadaşlar. Yeni duyuru videosuna hoş geldiniz.
Ne diyorsun lan orada? Bir şey diyorsun orada.
Şey diyorum. Merhaba arkadaşlar. Yeni Game'in yeni duyuru videosuna hoş geldiniz. <laughs> Konuşmayı yeni öğrendiğim zamanlar.
<laughs> Devam.
Heyecanlı bir çocuk.
Bugün akşam saat 9.30'da iftardan sonra aşağıda linkini bulabileceğiniz Twitch kanalımızda canlı yayın var.
Ya ben niye böyle konuşuyorum peki?
Oğlum Twitch kanalıma diyorsun bak. İftardan sonra Twitch İftardan sonra
İftardan sonra ama bak, iftarı da belirtmişim. Orucunuzu açtıktan sonra gelin diyorum orada.
Twitch kanalıma diyorsun ama bu enteresan lan, bizden daha önce mi Twitch yayıncısı?
Ben senden daha önceyim. Aslında ben senden eskiyim Twitch'te. Aslında Twitch'in ilk yayıncılarındanım. Aynı zamanda YouTube'da olduğu gibi.
Oo.
Ama dua et ki bırakmışım Twitch'i. <laughs> Abi çok kötü ya.
Çok güzel bir canlı yayın olmasını istiyoruz. Herkes bunu istiyor. Hangi Games oynayacağız? Niye bu kadar saçmalıyorum?
Hunger Games ya niye ağzının içine içine konuşuyorsun be gerizekalı çocuk ya.
Hangi...
Şu an kendime utanıyorum ya.
Bir sürü kişi gelebilir. Kimler gelir tam bilmiyorum.
Hiç de emin değilim herhalde, o zamanlar çok az takipçim var.
Kardeşim benim iyi ki de bırakmışsın abi. <laughs>
<laughs>
1-1.
Güzel güzel. <clears throat>
Bugün Enes Batur olur muydu diye düşünüyorum. Bu böyle bir Twitch devam ediyor musun düşünsene.
Ben de onu soracaktım ya. Şimdi bu çocuğu izleyip bu çocuktan Enes Batur olur mu diye sorsam.
Kaç izlenmiş bu video?
Bu video kaç izlenmiş? Bu video 2 milyon izlenmiş. 2 milyon alt.
Lan bu video 2.6 milyon izlenmiş.
Harbiden diyorum. Ne diyorsun?
2017, 5 yıl önce.
Bir dakika. Bu duyuru mu?
Aşağı linkini bulabileceğiniz Twitch kanalında canlı yapıyoruz. Her şeyi tekrar ediyorum. Anlamayanlar oluyor çünkü.
<laughs>
Ve bana buradan
Nasıl aşağılamış? <laughs> Anlamayan geri zekalılar var. 2-3 kere daha söyleyeyim. Twitch canlı bir platform. Oğlum böyle bir şey.
Arkadaşlar, bu çok eski bir video. Şu anda lütfen beni karşılaştırmayın. Bu benden bağımsız bir insan. Ya ben niye hazırlıksız geldim? Ben buraya yadırganmaya mı geldim? Dalga geçirmeye mi geldim ya?
Hayır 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 hayır.
2-1 Kemal yeniyor şu an.
<laughs>
Sen görürsün oğlum.
şu taraftan gölge vuruyor.
Nerede rakım oyuncağı?
Şu taraftan ışık vuruyor.
Dur getireceğim
Yüzüm çok garip gözüküyor.
Ama dur
onu birazdan.
Dur bakayım, bekle.
dinleyemiyoruz. Geri al.
Abi dinleme, ne dinleyeceğim, bir şey demiyorum.
Burayı
Ama
Saçım
kapatırsam, bekle, burayı kapatırsam eşit olacak.
ışık yapıyor şu an.
Ne yapıyor?
Evet, neyse siz olayı kaçırmayın. Aşağıda linkini bulacağım Twitch kanalımızda saat 9.30'da yayın yapacağız. Herkesi bekliyoruz.
Keşke o yayını izleyebilsek tekrardan.
Hoşçakalın. Kapatıyorum. Bay bay.
Ama bir mesela şey var. Harbiden ha, o yayınlar nerede acaba? Bir ama mesela orada da Hani bunu belli ya. Bunu çok boş bir zamanınmış bu.
Ya çok eski ya.
Demiş ki adam.
Baksana bak dur.
Ne yapayım demiş.
Bak sağ tarafta önerilen videolara bak. 6 yıl önce Minecraft'ta parkur yapıyormuşum. Bir yıl önce şeyi önermiş.
Harbiden ha.
Survivor'da yarıştım.
Survivor'da. Peki şunu soracağım.
Bak nereden nereye görüyor musun?
Ha, tam onu soracağım. Mesela oyun ağırlıklı başladın. Doğru mu?
Ya evet, oturarak para kazanıyordum o zamanlarda.
Senin bir ara manyak bir dönemin vardı ama.
<laughs> Benim eski...
Oturarak Twitch'çilerin para kazandığını burada vurguladı arkadaş.
Öyle mi?
Konumuzu tabii 2-2'ye getirdi şu an farkındaysan Sayın İbrahim Bey. Ama sorular burada oğlum, bekle daha.
Birazdan, birazdan.
Bu chat de burada yani, bekle.
Ama biz sorularla gömeceğiz sanmıştım da videolarla <laughs>
Daha aynen başlangıçtan böyle bir VS gibi oldu yani bu.
Bizim niye kapışıyoruz ki? Biz burada...
Harbiden. <laughs>
Biz barış yanlısıyız. Chat gaza getiriyor biliyor musun? 1-0'dan var.
Chat açılı aynen o 1-0 2-0 diyor ya o.
Biz arkadaşlar tartışmıyoruz. Biz İbrahim Bey'le kapışalım. Ona laf sokalım.
Aynen doğru İbo Bey.
Taksi işletecektin.
Olabilir. Olabilir, evet. Ben de
İbo Bey'in de yeni içerikleri.